Kıymetli takipçilerimiz, yeni bir kısadan hisse ile birlikteyiz. Bugünkü kısadan hissemizde daha önce Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerinde anlattığımız ve beşikte dile gelen bebeklerden bir tanesini daha sizlerle paylaşacağız. Bir gün geçmiş kavimlerden bir kadın bir kenarda çocuğunu emzirmektedir. O esnada oradan endamlı bir at üzerinde yakışıklı uzun boylu bir süvari geçer ve o anda kadın bu süvarinin haline bakaraktan Allah'ım şu yavrumu bu adam gibi yap diye dua eder. O anda bebek dile gelir ve Allah'ım beni onun gibi yapma der. Bir süre sonra oradan bir kalabalık geçer ve o esnada kalabalık ellerinde taşlar ve sopalarla kendisini namussuzluk ve iffetsizlik, hırsızlıkla suçladıkları bir kadını taşlayarak, sopalayarak oradan sürerler. Bu esnada bu manzarayı gören anne, Allah'ım evladımı bu kadın gibi yapma der. Akabinde çocuk dile gelir, Allah'ım beni bu kadın gibi yap diye dua eder. Anne ile evlat bunun üzerine konuşmaya başlarlar. Anne evladına döner ve der ki, boğazı tıkanasıca güzel kıyafetli bir adam geçti ve Allah'ım evladımı onun gibi yap dedim, sen ise yapma diye dua ettin. Arkasından iffetsiz, hırsız bir kadın geçti. Herkes onu taşlıyordu ve Allah'ım evladımı bunun gibi yapma dedim, sen ise Allah'ım beni onun gibi yap diye dua ettin diye evladına çıkışır. Bunun üzerine bebek işin hikmetini ve sırrını anlatır. Der ki, o senin gördüğün kıyafeti düzgün at üzerindeki adam aslında zalim bir zorbaydı. Onun için ben Allah'ım beni onun gibi yapma dedim. Akabinde sizin iffetsiz, namussuz ve hırsız olarak gördüğünüz ve o milletin taşladığı kadın ise tamamen günahsız ve suçsuz iftiraya uğramış bir kadındı. Dolayısıyla bir mazlumdu. Ben de Allah'ım beni onun gibi yap diye dua ettim der ve işin aslını ve hikmetini anlatır. Evet kıymetli takipçilerimiz, hikayemizden alacağımız ibret nazarları var elbette ki. Bunlardan en mühimi şudur ki, hiçbir manzara aslında ilk göründüğü andaki gibi değildir. Perde arkasında pek çok hikmetler gizlenebilir. Şahsen bizler gördüğümüz şahıslarda, olaylarda, mekanlarda ilk haline bakarak, özenerek Allah'ım bu hali bana takdir et, bu evi bana takdir et, şu evladı bana takdir eyle diye zahiren gördüğümüz manzara üzerine hüküm eder ve Allah'tan isteriz. Ama Rabbimiz ise ayet-i kerimede bazen insanoğlunun hayrı ister gibi şerri istediğini bizlere ifade eder. Hayırda ısrar ettiği gibi şerrin gelmesi namına da ısrar eder. Dolayısıyla kıymetli takipçilerimiz, her istediğimiz işin hayırlısını Cenab-ı Hak'tan talep etmek gerekir. Bazen göremediklerimiz, duyamadıklarımız, perde arkasında olan nice hikmetler bizim için şer gibi görünse de hayır davetçisidir. Bazen hayır gibi görünse de aslında bir şerrin davetçisi olabilir. Bu hikmeti göz ardı etmeden inşallah bu kıssadan ibret olanlardan olmak duasıyla Allah'a emanet olun.